Artık kapanmak bir kara deliğe dönüştü.
C H P Sinop Milletvekili Barış Karadeniz bir dizi ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere geldiği Çorum'da sert açıklamalarda bulundu. C H P Çorum İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında konuşan Karadeniz, Türkiye'nin hukuk devleti olmaktan uzaklaştığını, on dokuz Mart'ta yaşananların ise bir siyasi darbe olduğunu ifade etti.
Hukuksuz bir ülkedeyiz. Darbe ülkesiyiz. on dokuz Mart darbesini hep beraber yaşadık. Sabahın köründe belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanımız bir darbe içinde tutuklandı. Peşine yüz kişi, peşine belediye başkanlarımız tekrar. Ya nasıl bir ülke olduk yani? Evet, varsa bir hukuksuzluk yargılanır. Mahkeme sonucunda cezayı alacaksa alır, alır. Ama hem tutuklayacaksın, hem dışarı çıkarmayacaksın, hem iddianamen olmayacak. Sevgili başkanım avukat, çok daha iyi terimler bilir. Hem de hiçbir şey yokmuş gibi Türkiye'de şu anda başka şeyler gidiyor. Amaç ne? Belli değil mi? Siyaseten güçlendiğimiz an hukukun üstünlüğünü bırakıp kişilerin üstünlüğüyle siyasete darbe vurmaktır bunun adı. Evet, bu da bir bedelse bunu da öderiz. Bugün içeri atılacaksak il başkanım da burada, herkes de bu bedeli ödemeye razı. Çünkü biz bu ülkeyi yönetmeye talibiz. Ben eminim ki her geçen gün güçleniyoruz. Belediye başkanlarımız dışarı çıkacak. Hukuksuzluk bir gün ortaya çıkacak. Ve bu hukuksuzluğu bize yaratanlar o gün kendileri düşünecekler. Bu hukuk herkese lazımmış diyecekler. Her şeyin farkındayız.
Basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Karadeniz, L G S sınavındaki usulsüzlük iddialarına değindi.
E kendi de itiraf etti zaten. Soruyu İmam Hatipler yaptı, İmam Hatipler yaptı diye. Yani bu ülkede sorular çalınıyor. Aslında herkesin hakkı çalınıyor. Ve o kadar normalleşmiş bir alana döndü ki ülkede demokratikleşmek lazım. İnsan haklarını e, ve liyakatı oturtmamız lazım ilk başta. Yani bu tabii ki gençlerimizin gelecekle ilgili karamsarlığa itilmesi ve bu hukuksuzluğun, bu adaletsizliğin kısa sürede bitmesini söyleyebilirim. Ee, adalet dediğimiz şey sadece e, yargıda değil, her yerde adalet. Öğrencilikte, hukukta, vergide, İnsan haklarında bu adalet olmadığı sürece bunlar basit kalacak. Önümüzdeki süreçlerde çok daha kötü şeyler yaşayacağımızı görüyorum. Eğer bu iktidardan kurtulunmazsa.
Çocukların ve gençlerin uyuşturucu batağına itildiğini söyleyen Karadeniz, bu ülkeyi uyuşturucu baronlarının geçiş hattı olmaktan çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de iktidar olmamız şart şeklinde konuştu.
Şimdi siz e, Çorum'da yaşadığınız için Çorum'un özelinde bir görüntü e, söylem içindesiniz ama Türkiye'nin her yeri aynı şu anda. Ufacık ilkokuldan çıkan çocukların ortaokula e, yani eski bizim sisteme göre ortaokula giden kişilerin artık uyuşturucu batağına düştüğünü görüyoruz. Türkiye'de o limanlardan devlet kontrolünde bir şekilde ülkeye uyuşturucu giriyorsa bunun sorumlularının acil yargılanması lazım. Bu soru çalınmasından çok daha tehlikeli bir durum. Türkiye'deki gençlerin geleceği çok daha fazla karartılıyor. Yani artık çevremizde e, birçok çocuğumuz var, gencimiz var. Aynı batakta bir sürü aileler var şu anda. Yani bundan kurtulmanın yolu. Şunu söyleyemiyorum, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyemiyorum maalesef. Biz bunu söylüyoruz, gerekli merciler bunu yapmıyor. Onun için bizim acil iktidar olmamız lazım. Ve Türkiye'nin o uyuşturucu baronlarının geçiş hattı olan, hatta böyle yerleştiği öbek öbek olan bir ülkeden çıkıp dünyanın en güçlü demokrasisi, en güçlü bir ülke olmamız lazım. Yani bunu olmamız için de ilk başta iktidar olmamız lazım ve kısa sürede de erken seçimin olması lazım.
Türkiye ekonomisine yönelik değerlendirmelerde de bulunan Karadeniz, faizler yükseldi, krediye ulaşmak imkansız hale geldi. Türkiye'de ekonomik çöküş artık kapanmaz bir kara deliğe dönüştü dedi.
Türkiye'de bir maliyet ekonomisi yaşanıyordu. on dokuz Mart darbesinden sonra bu ülke çok ciddi bir vatandaşın üstüne bindirilen bir yükle karşılaştı. yüz elli milyar dolar bu ülkenin vatandaşına bir fatura geldi on dokuz Mart gecesinden sonra. altmış milyar <coughs> altmış milyar dolar sadece doları sübvanse edebilmek, yerinde tutabilmek için ek bir maliyet daha bindi. Herkes şunun faturasını ödüyor şu anda. Yani ülkede ekonomik anlamda çok ciddi bir dejenerasyon var ve bu yani artık kapanmak bir kara deliğe dönüştü. Bu, bunun için ülkede bir adalet lazım. Orada da adalet lazım. Yani Türkiye'nin yüzde beşlik bir kesimi çok ciddi ekonomik gelir içindeyken yüzde doksan beşlik bir kesimi şu anda vallahi burada hiç borcu olmayan bir kişinin olduğunu inanmıyorum.
Herkesin bir kredi kartı borcu var. Herkesin bir e, banka kredisi borcu var. Herkesin birbirine olan bir borcu var. Artık bu inanılmaz derecede büyüdü. Ekonominin temeli gene adaletten geçiyor. Adaletli gelir dağılımı olsa, yani bir yerlere gelir aktaracağız diye bu vatandaşa bu zulüm yapılmasa Türkiye ekonomisi düzelir. Bir de üretime dayalı ekonomi lazım. Yani e, ben ekonomi mezunuyum. Tabii su ürünleriyle ilgileniyorum ama bir e, iktisat dersimizde bir e, ön söz vardı. John Mayers'ın bir sözü. İktisat kitabının başında. Az gelişmiş ülkeler gelişmiş ülkeler seviyesine çıkması için üretim faktörlerini denetim altına alması lazım ve politikasını buna göre uygulaması lazım. Ya bizde ne üretim var ne de üretimin denetimi var. Üretim burada da burası da sonuçta bir tarım kenti. Burada pancar vardı daha önce. Şimdi nasıl?
Çok sıkıntılı.
Sıkıntı.
Soğan ekilirdi.
Evet, yani ülkede üretici, üretici ürettiğinin karşılığını alamıyorsa, Adana'da bir üretici karpuzu bir liraya satmak zorunda kalıyorsa, fidesi bir lira değil, bir liraya satmak zorunda kalıyorsa, üretici perişan. Bunun yöntemi bizde hepimiz var yani var. Bu ekonominin düzeltmenin yöntemi. bir liraya tarlada satılan karpuz eğer manava geldiğinde kilosu elli lira oluyorsa bu ülkede demek ki birileri aradan para kazanıyor. Buna da müsaade ediliyor. Yıllardır söylediğimiz hal yasasını kuramayan bir hükümet mercimekte, nohutta, kuru bakliyatta gümrük vergisini sıfır uzatmaya getirirse o zaman bu ülkenin ekonomisi düzelmez. İlk başta kendi üreticini koruyacaksın ki ondan sonra üretimi sübvanse edip yukarı çıkaracaksın. Türkiye arkadaşlar az önce e, il binamızda da söyledim. Yani çok şey yapmaya gerek yoktu. Ülkemiz bir tarım ülkesi. Ülkemiz bir deniz ülkesi. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Son yıllarda ne tarımdan faydalanabiliyoruz ne denizden. Demek ki çok fazla söze gerek yok. Üreticiyi destekleyeceksin ve ülke ekonomisini düzelteceksin. Buradan duyuyorlarsa yani bunu uygulayabilirler ama işlerine gelmediği için beşli çeteler, üçlü çeteler köşe başlarını tutmuş. İthalattan para kazanan üç tane adam ithalattan para kazanıyor diye ithalat vergisini, gümrük vergisini sıfıra çekerseniz bu ülkede biz açlığa mahkum kalırız. Belki iyi günlerimiz yani bundan üç ay beş ay sonra hani ekonomi düzelecek bir şeyi var ya, karamsarlığa da itmek istemiyorum insanları ama yani gidişat çok kötü.